Ramazan'ın ilk sabahı Küçük Ömer, uykunun tatlı sıcaklığıyla sarılıp sarmalanmıştı. Göz kapaklarının arasından sızan loş ışık, odasının duvarlarında dans ediyordu. Alışılmadık bir sessizlik hakimdi. Sokaklardan gelen tanıdık sabah sesleri yoktu. Hafifçe doğruldu, gözlerini ovuşturdu. Sonra birden fark etti. Bu sıradan bir sabah değildi. Annesi onu sahura kaldırmıştı. Karanlıkta mutfağın ışıkları yanıyordu. Sıcacık ekmek kokusu, demlenen çayın buğusu ve fırından yeni çıkmış pidelerin hafif çıtırtısı eve yayılmıştı. Babası masada oturmuş, bir yandan hurma yiyor, bir yandan yavaşça sayfalarını çevirdiği kitabı okuyordu. Ablası sessizce kahvaltısını yapıyordu. Gözlerinde yeni başlayan Ramazan'ın heyecanı vardı. Ömer bir an durdu. İlk kez sahura kalkmış olmanın şaşkınlığını hissetti. Gece uyanmak, mutfağın ışıklarının hala yanıyor olması, herkesin uykulu ama mutlu halleri. Bütün bunlar ona farklı ama büyülü geliyordu. Birazdan ezan okunacak, sonra herkes niyetlenecek ve gün boyunca oruçlu olacaklardı. Bu ayın ne kadar özel olduğunu şimdi daha iyi anlıyordu. Annesinin şefkatle uzattığı bir bardak sütü içerken Ramazan'ın sadece aç kalmak değil, aynı zamanda sabır, paylaşma ve huzur ayı olduğunu düşündü. O an anladı ki Ramazan sadece yemeklerden ibaret değildi. Kalbinde sıcak bir his belirdi. Bu, bir sabah uyanışından çok daha fazlasıydı. Ramazan'ın ruhunu ilk kez gerçekten hissettiği andı.